Kırklareli'nde Muhtarlar Akademisi başladı. Kırklareli'nde muhtarların hizmet kalitesini artırmak ve kişisel gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla hayata geçirilen Muhtarlar Akademisi'nin açılış toplantısı gerçekleştirildi.
Muhtarlarımızın kamu hizmetlerini daha etkin, daha verimli, daha güvenli bir şekilde sunabilmesi, sorunların en kısa sürede yetkililere iletilebilmesi, ayrıca muhtarlar ile kamu kurum ve kuruluşları arasındaki koordinasyon ve işbirliğinin güçlendirilmesi amacıyla arkadaşımız da ifade etti, İstanbul, Yalova ve Rize illerinin ardından dördüncüsü ilimizde düzenlenen Muhtarlar Akademisi eğitim programına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Düzenlenen bu eğitim ile muhtarlarımızın köy ve mahallelerinde karşılaştıkları sosyal, hukuki, psikolojik, sağlık ve yönetimsel alandaki sorunların akademik düzeydeki bilgiler doğrultusunda çözüme kavuşturmalarını sağlamak, hizmet kalitesini profesyonel düzeye çekmek, muhtarlarımızın köy ve mahalle yönetimindeki etkinliklerinin arttırılması ve yerel sorunları etkin çözümler üretmede güçlendirilmeleri için muhtarlarımızın farklı bakış açılarına sahip olmalarını hedefliyoruz. Saygıdeğer muhtar arkadaşlarım, muhtarlık özveri ve meşakkat gerektiren bir görev.
Bu güzel yemyeşil ilimizde, bu güzide Serhat şehri olan Kırklareli'nde Muhtar Akademisi'nin açılışında sizlerle birlikte olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu ve onuru ifade etmek istiyorum. Bu akademi siz değerli muhtarlarımızın bilgi birikimini arttırmak, liderlik becerilerini geliştirmek ve mahallelerimizde daha etkin görev yapabilmeniz için yaptığımız önemli bir fırsat. Hepimizin bildiği üzere muhtarlık kurumu demokrasimizin en temel taşlarından bir tanesidir. Sizler vatandaşlarımızın sesini yerel yönetimlerimize taşırken aynı zamanda mahallelerimizin huzuru ve düzeni sağlayan çok önemli aktörlersiniz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da belirttiği gibi muhtarlık kurumu yönetim sistemimizin temelidir ve güçlendirilmesi gerekmektedir. Bu akademi süresince alanında uzman eğitmenler ve tecrübeli muhtarlarımızdan öğreneceğimiz bilgilerle birlikte mahallelerimizde daha etkin ve verimli çalışmalar yürütmeye başlayacağız.